Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet 67 Part 3 çıktı. Onun teori ve incelemesini yapacağız. <clears throat> Reverse'ını izleyeceğim çünkü bayağı bir konuşma var. Onlara bakacağız. Tamam, şimdi baştan izleyelim. Evet, bu bölüm böyleydi. Bir incelemesini yapayım. <clears throat> Bölümü sıfırdan başlat. Tamam. Zaten buradan başlıyordu. Önceki bölüm burada buraya kadar zaten incelemesini, teorisini falan yapmıştık. Aa, dur, çok ileri aldım. Buradan direkt kesiyorken bitmişti video. Bakın, çok garip bir olay var burada, fark ettim. Burada bu arada kalbinden hasar alıyor, çekirdeğinden. Burada bıçakla o kolunu kopartıyor, zaten belli oluyor. Sonra kendi vurdururken bak, o ışığı yaptığında şey etkilenmiyor. Bak, onu o ekrana atacaktı oradan. Speaker Titan onlardan etkilenmiyor, o ışınlardan. Çünkü gözü yok. Mantıken. Bak, bizim adam onu kırmaya çalıştığında bir küçümseyici bir bakış atıyor bizimkine. Bir anda kamerası kırılınca çok kötü şey oluyor. Burada bir konuşma geçiyor bu arada. Şurada.
Şu kamera patladıktan sonra etkisi gidiyor ya kameramanın üzerindeki. Kameraman kendini yere atıyor. Burada TV Man geliyor. Şu beyaz ışık ne anlama geliyor onu anlayamadım. Konuştuğu içindir belki de. G-Man kaçıyor. Bu yine fake olabilir dediğim teori büyük ihtimalle tuttu çünkü fake gibi duruyor. Bak burası sırtına saldırıyordu ilk başta. Sonra bir anda ekranına saldırıyor. Sonra da direkt yakıyor zaten bunu. Bu kadar güçlü bir etki ki. Bence bu gerçek değildir zaten. Fake'tir çünkü zaten şey değil, bu da ışınlanıp kaçardı yani. O kadar basit. Böyle bakmazdı zaten. Tam bu incelemesi bu kadar. Yine o bütün ekranlarından o gülüşü yapıyor. Bir daha siyah oluyor. Şimdi reverse'ını açacağım. Ya açıl işte ya. Aa, en son bizim kanal açık kalmış. Bu arada 50 izlenme olmuşuz. Teşekkürler. Reversed ben bunu bulabildim. Ya ekran tam ekran oldu işte yani. Hı. Ne? Tam anlayamadım. Şey diyor burada, sana söylemiştim diyor. Mesela sadece bekleyin demişti ya. Sadece bekleyin demişti o en sonda. Burada da sana söylemiştim diyor. Veya size söylemiştim gibi bir şey diyor. Ne? Gözler diyor ama ne? Gözler diyor, anlamadım. Gözlükten kastediyor herhalde. Gözlük diyor çünkü.
Buradayım gibi bir şey söylüyor. I am in diyor. Buradayım gibi bir şey herhalde. Öyle diyor. Bakın. O korktu gibi bir şey diyor galiba. Çünkü he scared diyor. Korktu diyor. Bir de o hasar aldı diyor başta. Başta da konuşmuyor zaten. Konuşmaya geçmiyor. Şimdi teorilerimi söyleyeyim. Bu net fake G-Man bence. Bir kere içinden çıkıyor çünkü. Ya içi böyle direkt parçalanıyor. Ya gerçek de olabilir. Gerçek de olabilir çünkü ama ben sahte çünkü başta da gözüm şeydi, kırmızıydı ve ışınlanarak kaçabilirdi. Kaçmamaya tercih etti. Direkt böyle boş boş bakmazdı yani yüzüne. Taktiksel oynuyorlar çünkü normalde. Şöyle bir TV Man'i incelemek istiyorum. Bak şu burada ya bayağı değişiklik var. Şu el şeyini aç. Bak şurada var. Buralara bir yani şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kamerası var. Her yerinde kamera, ay, kamera demişim, TV'si var. Bu arada arkasındaki bu şeyler 3 şey duruyor hala. Diğeri kesilmişti, onu duruyor mu bilmiyoruz ama o diğer üçü duruyor yani. Elinde bıçak, o fanmate'lerde gösterilen o bıçak burada var, eklenmiş. Çekirdek hiçbir işe yaramıyordu. Sadece oradan kontrol ediliyordu gibiydi. Ama şimdi buradan o da ışın atmaya başlamış. Yani ışını çok güçlü ama. Dediğim önceki videolarda dediğim mesela çok önemli bir teori dediğim vardı ya arkadaşlar. Orada da <clears throat> beyaz ışık çok güçlü biri gelebilir dedim. Burada beyazla mor arası bir şey gönderiyor. O gösterdiğim şemada da zaten şeydi, morla beyaz birleşikti. Yani onunla bir şey olacağı belliydi. O da TV'lerle alakalı zaten. Onun dışında çok bir upgrade geldiğini göremedim ben. Jetpack'i var yine arkasında. Boyu şeyin, Profesör Tuvalet'in 2 katı bu arada. Fark ettiyseniz. Normalde Profesör Tuvalet'in onun 2 katı olması gerekiyordu.
Çünkü zaten Titanlar bundan çok küçük kalıyordu yani. Ona göre cidden bayağı şey iki katına çıkmış hemen hemen. Eğiliyor bir de burada, düşün. Dik dursa var ya bayağı şey. Bak ben size teorimi söyleyeyim. Bu net fake çıkacak. Bu soldaki gördüğünüz adam net fake çıkacak. Çünkü bu kadar beleşe gitmezdi bu adam. Gitseydi bu son bölüm olurdu zaten. Ama G-Man kaçtı. G-Man zaten gerçek G-Man'di. Kaçtı gitti zaten. Bu adam ışınlanmadı. Ya ışınlanamıyor fake olduğu için. Ya da film ya da burada bitti bu şey. Burada bitmeyeceği için. Bu fake %100. İleride zaten göreceğiz. Ben bunu daha önceden bu bölüm çıkmadan diyecektim. Belki bu bölümde fake olduğu falan anlaşılır diye, anlaşılmadı tam. O yüzden ben yine de söyleyeyim. Bu fake zaten. Bu arada yanınca şeyi kararmış. O önceden de kara mıydı bir dakika? Bir dakika. İlk taraflara. Bir dakika. Cidden mi? Ben bir şey fark ettim. Bu boss demişim. Profesör Tuvalet'in o kadar koyu değildi ki şeyi. Tuvaleti. Ya. <clears throat> Bak nerede o? Bak burada bak. 62'de. Buraya baskın attıklarında. Bak. Tamamen gri. Gördünüz mü? <clears throat> Aynı şekilde şu 60'ta da. Bölümün sonlarında gelmişlerdi. Bakın burada da şey. <clears throat> Zaten belli oluyor. Bir de <clears throat> gözü de kırmızıydı en sonki bölümde. Buradakine de baktım, merak ettim. Aa yok, doğru. Bunda yoktu. Burada gittiği sahne. Hem bu adam şeyde değil miydi? 66'daki yerde baskını korumaya çalışmıyor muydu? Bak buradaki de koyu. Galiba. Bir dakika. Ekran gitme işte ya. Buradaki G-Man'in de fake olduğu belli zaten. Bekle. Buradaki fake değil.
Buradakinin fake olmaması lazım. Yani bu fake değil. Bak buradakinin de 65. bölümde daha. 67'de direkt zaten belli oluyor. Zaten bu adam 66'da değil miydi? 67'ye ne ara gitti? 67'deki yere ne ara gitti mesela? İşte bence fake zaten direkt belli. O tuvaletin rengi de farklı çünkü. Öncekinde daha açık renk gri. Burada direkt koyu siyah kaçmış. Bir de bölüm çok erkenden başlatmış. TV Man gelmesi çok iyi. Bak tam görünüyor burada. Çok bir upgrade almamış aslında. Ya <laughs> öncekine bakılırsa o şey Cinema Man dönemindeyken bu büyük ihtimalle Upgrade Titan Cinema Man olacak. Cinema Man'ken bu şeyinde core şeyini şu gösterdiğim yerin orada bir tane şey var zaten. Profesör Toilet onu kullanıyor. İşte eline bıçak gelmiş. Yanlarında falan TV var. <clears throat> Bu arada solunda yok. Bunun burasında bir şey var. Kral tacı gibi bir şey var, anlayamadım. Bak şurada var şey. O üçlü şey var. Diğeri kesilmiş de o yok. Onu geri takmamışlar. Adamlara bak ya. İşte bu bölüm bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.